DJI Mini, yüksek kaliteli ses kaydı ve kablosuz özgürlük sunan kompakt bir mikrofondur. Vlog çekimleri, röportajlar, canlı yayınlar ve daha fazlası için idealdir. Kullanımı kolaydır, küçük ve hafiftir. Telefonlara, fotoğraf makinalarına ve bilgisayarlara kolayca bağlanabilir. Gürültü azaltma özelliği sayesinde net ve anlaşılır ses kaydı yapar. Temel özellikleri: kompakt ve hafif, taşınabilirlik için tasarlanmış küçük ve hafif tasarım, yüksek kaliteli ses, net ve doğal ses kaydı için gelişmiş mikrofon teknolojisi, kolay kullanım, tak ve çalıştır özelliği sayesinde basit kurulum ve kullanım, geniş uyumluluk, akıllı telefonlar, fotoğraf makineleri ve bilgisayarlarla uyumlu, kablosuz özgürlük, kablosuz bağlantı sayesinde hareket özgürlüğü, gürültü azaltma, arka plan gürültüsünü azaltarak daha net ses kaydı, uzun pil ömrü, uzun süreli kullanımlar için yeterli pil ömrü. DJI Mini, içerik üreticileri ve yayıncılar için mükemmel bir çözümdür.